Yürek lazım adama. Her şeyden önce yürek. İçinde tesbih çeksin. Buna şükür diyerek. Keçi sarhoş olunca dövüşmeye kurt arar. Aslanın yokluğunda ormanı tilki sarar. Kartalın zor zamanı en çok kargaya yarar. Yiğidin yiğitliği bayramda anlaşılmaz. Yufka yüreklilerle çetin yollar aşılmaz. Düşmandan kurşun yese adam susar arından. Dost kurşunu yaralar en onulmaz yerinden. Şeref yoldaş olmaz şerefsizin birinden. Nefes yetmeyenle menzile ulaşılmaz. Yufka yüreklilerle çetin yollar aşılmaz. Dünya dünya olalı hangi, hangi sırrı saklamış? Hangi planı örtmüş, hangi suçu aklamış? Yalancının mumunu yatsıya dek beklemiş. Lazımken, lazımken sönen mumun peşinde dolaşılmaz. Yufka yüreklilerle çetin yollar aşılmaz. Siz ey gelecek güne kan diye bakan gençler, sevdasının adını intikam takan gençler, mertliğe, yiğitliğe türküler yakan gençler, dikkat edin, namerdin huyuna alışılmaz, yufka yüreklilerle çetin yollar aşılmaz.